Kadromuza başlıyoruz. İlk oyuncumuz Volkan Babacan. Stoperdeki ilk isim Marcao. Stoperdeki diğer isim Luyindama. Sol bekte görev yapacak oyuncu Caner Erkin. Sağ bekte ise Kuzey'in oğlu Martin Linnes. Orta sahadaki Sivasspor'dan kadrosuna kattığı Emre Kılınç. Bir diğer isim ise John Michel Seri. Önlerinde oynayacak oyuncu Emre Akbaba. Sol kanatta ise eski oyuncusu Bruma. Sağ kanatta görev alacak oyuncu Feghouli. Forvet hattında ise deneyimli oyuncu Mario Mandzukic. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki Galatasaray muhtemel kadrosu bu şekildedir. Bir sonraki videoda hangi takımı yapmamızı istiyorsanız yorum kısmına yazmayı unutmayın. Like atıp abone olun.